Merhaba, ben Selahattin Par. Yarının Türkiye'si adlı programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin en büyük potansiyel kaynaklarından biri olan tarım ve hayvancılığı yeniden nasıl canlandırabileceğimizi anlatacağım.
Ekiyoruz ama kar getirmiyor diyen üretici maliyetler yüzünden karpuzu tarlada çürümeye bıraktı, kimi de bedava vatandaşa dağıttı.
Elazığ'da çoban maaşı yüz bin liraya kadar çıktı. Ancak yine de çalışacak kimse bulunamıyor.
Sermayeleri hayvanlarını birer birer keserek, satarak sıfırı tüketme noktasına gelen besiciler Ankara'ya kırmızı alarm veriyor.
Tüm bir yıl ekip biçtiler ama emeklerinin karşılığını alamayıp ürünleri tarlada kalınca Bursa-İzmir karayolunu trafiğe kapattılar. Yüzlerce traktörle konvoy yaptılar.
Şimdi işçilik gömyesi, günlük gömyesi iki bin lira. Bahçede on kişi çalışıyor. Ne oluyor? yirmi bin lira para yapıyor. Nakliye parasını çıkarmıyor.
Evet, bizim rezilliğimiz bu. İşte şu anda halimiz bu. Borcumuzu neyle ödeyeceğiz şu anda bizim haberimiz yok.
Ülkemizin bereketli toprakları ve geniş tarım arazilerini maalesef bugün tam kapasiteyle kullanılmıyor. Tarımda ve hayvancılıkta güçlü bir gelecek için köklü reformlar yapmamız şart. Köylerimizi yeniden cazibe merkezi haline getireceğiz. Köylü üretici tekrar ülkemizin bel kemiği olacak. Nasıl mı? Hadi gelin birlikte bakalım. İlk adım köylerimizi sosyal ve ekonomik merkezler haline getirmek olacak. Köylerimizde sadece tarım ve hayvancılık değil, aynı zamanda sosyal hayatın da gelişeceği alanlar yaratacağız. Köylerimiz şehirlerden geri kalmayacak, eğitimden sağlığa, sosyal tesislerden kültürel alanlara kadar her türlü altyapı sağlanacak. Gençlerimizin köylere geri dönmesi, orada çalışması ve yaşaması teşvik edilecek. Bu süreçte devlet köylere ilk etapta öncülük yapacak ve teşvikler verecek. Köyde yaşayan herkes modern tarım teknolojileri ve verimli üretim konusunda eğitim alacak. İkinci adım toprak ve hayvan analizine dayalı stratejik üretim planı oluşturmak. İktidara geldiğimizde ilk yapacağımız şey ülkemizin toprak ve hayvan varlığını tüm Türkiye'de detaylı analizini yaptırmak olacak. Hangi toprakta ne yetişir, hangi hayvan hangi bölgede daha verimli olur? Tüm bunları bilimsel verilerle belirleyeceğiz. Bu sayede her bölge kendi iklimine ve toprak yapısına göre tarımsal ürünleri ve hayvanları yetiştirecek. Böylece hem verimlilik artacak hem de tarımsal üretim daha planlı ve stratejik hale gelecek. Boşa harcanan kaynaklar minimuma indirilecek. Üçüncü adım devlet destekli hayvan ve tarımcılık teşvikleri. Devlet üreticilere hem maddi teşvikler sunacak hem de eğitim verecek. Çiftçilerimiz neyi nasıl daha verimli halde üreteceklerini bilecek. Her yıl ülke bazında tarımsal ihtiyaçlar belirlenip devlet eliyle yönlendirmeler yapılacak. Örneğin ülkemizde bu yıl yüz ton çaya ihtiyaç varsa devlet bu ihtiyaca göre ekim yapılmasını teşvik edecek. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri rastgele değil, ihtiyaç odaklı ve planlı bir şekilde yönlendirilecek. Dördüncü adım tarım makinalarında teknolojik dönüşüm. İsveç ve Hollanda gibi tarım makineleri konusunda ileri olan ülkelerin modellerini alıp Türkiye'nin şartlarına uygun hale getirerek geliştireceğiz. Bu makinaların daha gelişmiş versiyonları ülkemizde üretilecek ve çiftçilerimize uygun fiyatlarla sunulacak. Ayrıca tüm Türkiye'de otonom tarım teknolojileri yaygınlaştırılacaktır. Çiftçilerimiz modern traktörlerle değil, kendi kendine çalışan otonom tarım makinalarıyla üretim yapacak. Bu makineler toprağı analiz edecek, verimi artıracak ve üretim maliyetlerini düşürecektir. Beşinci adım, tarımda sürdürülebilirlik ve sıfır atık uygulamaları. Tarımda kesinlikle hiçbir şey boşa gitmeyecek. Bitki atıkları enerjiye dönüştürülecek, hayvansal atıklar gübre olarak kullanılacak. Enerji ihtiyaçlarını karşılayan biyogaz tesisleri her bölgede kurulacak. Bu sayede çiftçilerimiz hem tarımsal üretim yapabilecek hem de kendi enerjilerini üretebilecek. Sıfır atık politikaları sayesinde tarım doğaya zarar vermeden sürdürülebilir hale gelecektir. Altıncı ve son adım tarımda dijital devrim. Her çiftçi hayvan ve topraklarının durumunu cep telefonundan takip edebilecek. Tarım arazilerinin nem durumu, besin değeri ve hayvanların sağlık durumunu anlık olarak izleyebilecek. Dijital tarım platformları sayesinde çiftçilerimiz bilimsel verilere dayalı olarak daha bilinçli kararlar alabilecek. Bu da tarımsal verimliliği en üst seviyeye çıkaracak. Saymış olduğumuz bu adımlar Türkiye'yi tarım ve hayvancılıkta dünya lideri yapacak. Köylerimiz tekrar canlanacak. Gençlerimiz köylerde yaşamayı tercih edecek. Yüksek teknolojiyle donatılmış tarım sektörü Türkiye'yi sadece kendi kendine yeten bir ülke değil, tarım ve hayvancılık ürünlerini dünyaya ihraç eden bir güç haline getirecektir. Yarının Türkiye'si verimli tarım ve güçlü hayvancılıkla ayakta kalacaktır. Bugünkü programımızda ülkemiz için büyük önem arz eden tarım ve hayvancılık konusunda atılacak adımları izah ettik. Bir sonraki programımızda ülkemiz için yine büyük önem arz eden şehir planlaması ve imar hakkında görüşlerimizi bildireceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Değerle kalın.